Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yavuz'la vs atacağız. Ama çıkmazsa ve çıktı. Dur şimdi yeniden açacağım. Kabul ederse şey yapacağız. VS atacağız. Şu an ondan habersiz şu an ha. Kabul eder inşallah. VS atacağım ya da normal kendim kasacağım. Şu an yok. Neyse ve yorumlarda şöyle birini gördüm. İşte istek attım ben de, gayet iyi hesabı. Kesin benden daha iyi oynuyordur da. Ay pardon. Şimdi birazcık Mortis oynayasım var. Çok hem de Mortis oynayasım var. Oynayacağım o yüzden Mortis. Gireyim. Şurada bir şeyler kalmış. Ya da çok oynamıyor herhalde. Neyse. Hadi be, savaş topu gönder. Yes be. Mortis. Çok Mortis oynasın vardı Mortis. Mortis oynayacağım. Bu yan hesap bu arada. O yüzden düşük kupa. Ana hesabım 36.000'e 20 kupa kalmış. Birazdan da geçerim ana hesabımı, 36.000 kupa olurum. Tamam. Ben bu hesapta kasmadığım için. Ama işte Mortis çok kasıyorum bu hesapta. Altın hatta. Hadi öldürdüm onu. Git sen git. Attın onu. At onu. Heh, tamam. Yani atamayacak diye korktum da. Şimdi Daryl yokmuş orada. Ya ne oluyor, ben anlamadım ya. Ben videolarda hep kötü oynuyorum. Neyse ben de anlamadım da. Bak. Şimdi alacağım. Yavaşlattığı için teşekkür ederim. Tamam, kolaydı. Bu maç çok kolaydı. Şimdi yeniden oynayalım. Sıcak bölgede de Mortis seçilir. O yüzden Mortis seçeceğim. Evet, Mortis. Aslında ben şunu seçebilirim. Bunu seçeyim bir maçlık. Bir maçlığına bunu seçeyim ya. Bir şey olmaz.
Şöyle ilerle hemen. Tamam, girdiniz oradan hemen. Ben niye aksesuar basıyorum hep dalarken onu hala çözemedim. Bak çok güzel bir plan. Allah görmüş beni. Lan ultim orada da olsaydı var ya. Çok güzel olacaktı. Ultimin de olmasa zaten çok kötü ulti attı. Oy! 221 cana kaldı. Bu ne ya? Dalamıyorum ki vallahi. Ya abi bu ne ya ben? Üçü keskin nişancı. Yani keskin nişancı derken uzağa ateş ediyor, ben dalamıyorum. Bizim takım zaten bot. Bu herhalde. Dalamıyorum ki. Dalsam hemen ölüyorum. Lan onu da alırım. Heh be eyvah. La yenildim ya. Yenildik bu arada. Net yenildik. Net yenildik bu arada. Çok düşük bir ihtimalle comeback yapabiliriz. Ya o tamam yenildik. Bu botlara güvenilmez ki. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Abi. Abi bu ne? 1'e 5 ile 2'ye 7. Oha. Bak doğru düzgün bir şey gelsin. Hay elmas kapmacana başlayayım ya. Abi sevmiyorum elmas kapmacayı da. Yok, Nita değil. Colt seçeceğim. Tamam bunlar. Eşya almadım da hiper şarjını da almadım. Ama almayı da düşünüyorum. Bu arada bir günde kaç tane video attım bu arada terim bilin. Orada değilim ki. Ulti? Ulti atsana oğlum ya. Ya ben ya diyemedim. Benden mi bekliyorsunuz her şeyi ya?
O elmasları alırım ben. Nerede aldım? Hey. <gasps> Hayır ya. Ya bu botlar hemen ölüyor ama nasıl kaptıracağız ya? Ah, dalıyor otizmliye bak. Oğlum bunlar harbi bot. Bunu alamam. La abi gelin ya. Oy. Lan hayır. Ya abi bok gibi oynuyorsunuz ya. Oğlum 1'e 4 ne ya? Harbi. Abi doğru düzgün random gelsin ya. Seçtim ya, bana ne. Edgar ya abi, Edgar çok kötü oynuyorlar bunlar ya. Şimdi gider Nani'ye atlarlar, Leon'a atlarlar. Pem'e atlasa tamam yener de Edgar. Geliyorum, alacağım bu arada. He, bunlar da bot. Adam Max'mış ya. Ve bot değil mi? Yok lan, bot. Bot. Bir daha niye dalmayacağım. Harbi ben de ne yaptıysam orada. Hadi gelsin şuradan. Bütün mermilerini kullandı. Ultimle öldürdüm adamla. Şimdi bir altın oluruz herhalde. Yavuz'a istek atsam mı? Yavuz'a istek atsam mı? <laughs> Ya oğlum ya. Az önce yaptım 1000 zaten. Ne ara indirdin? Eksi 15. Ne ara indirdin 985'e? Şimdi yine Mortis. Evet, soygun falan gelmiyor. Soygun gelse Nita falan seçeceğim. Veya ya da bilmiyorum işte ya. Buraya Gamer Kenji. Bir de İlhan lan, dur dur. Böyle ilerledik.
Burada biri vardır herhalde. Yokmuş. Gitsem mi diye korkuyorum. Bruh. <laughs> Bu dizimliler. Ya keşke olsaydı ya. Lan lan. Gel gel kanka. Gel öldürürsün ya, öldürürsün. Gelsene. Gel oğlum gel ya. Harbi dalacaktım bu sefer. Eyvah. Has. Oğlum pazara gönderdim orası. Ya oğlum. Kaça kaça bir hal oldum da. Bu El Primo da ne yapıyorsa. Şuradan gelsinler ya. Keşke oradan gelsin. Oha kaç vuruyor oğlum? Sadece otom basıyor. Yoksa nişan alıyor mu? Hem oto hem de nişan alıyor gibi bir şey yani. Hepsi tutuyor çünkü. Koltuk kaldı sadece, bunu da alırız herhalde yani. Ben ultimi doldurayım. Allah'ınızı seviyorsanız. Da ultimi doldurayım da. Ultimi doldursam herkesi yenerim. Ama ultim yok işte yani. Doldurtturmuyorlar ki. Gel şimdi. Lan olmadı. Evet bak. Öldü yine. Heh be. Sonunda. Heh sonunda. Gümüş gibi de. Ya oğlum niye hep mücevher, Allah Allah ya. <laughs> Bıktım. Ben bir tane kostüm alsam mı ya? Kostüm çünkü sevmiyorum. Ya bunu da alasım çok var. O yüzden alacağım. Hayalet şey adı neydi la? Hayalet Şövalye Frank, tamam. Güzel. Hazır verdik. Bu sefer Frank seçeceğim. Yok. Bunda seçilmez. Ben <laughs> harbi bunda seçilmez ama. O yüzden bunda Mortis seçeceğim. Mortis'e çok alakasız ama. Oğlum Dynamite hiç alakası yok. Hiç Mortis en azından birazcık alakası var. Dipten yani menzili kısa ya. En azından birazcık şey iyi yani.
Ya Dynamike ne alaka ya? Oy oy. Neyse hemen yıldızı alırım be. Sadece Penny'e dalacağım. Ultim olduğunda da Penny ve Mortis'e. Aldım ben onu bu arada. Lan ölme ya abi, Barley mi seçilir? Bana dalga geçiyor ya. Eyvah, Allah'tan aksesuar bastı ya. Bu oynamayı bilmiyor. Net. Net bilmiyor bu arada. Beni öldürdü ama bilmiyor oynamayı. Ya oğlum ölme ya. Bak. Aynen kardeşim, Aras Kargo. Al öldük. Al abi ya, bu haritada topçu mu seçilir? Akılsız mısınız ya? Anam anam. Al. Yendik lan. Ben yenildik sandım. Oha. Nasıl yendik oğlum? Çok saçma. Neyse bir ana hesabımıza geçelim. Şimdi. Bu arada benim kulübüm şu. Kaç kişiler lan? Dur. 28, 30'da 28 kişi, 30 binden 30 bin üstü kişiler gelebilir bu arada. Neyse. Şu an ne yapsam bundan oynayayım. Şey. Çok kupa Sprout seçeceğim. Ve iyi de kostümü var. Bu arada arkadaşlar ben şu 1000 kupalı kupa kutusu var ya, onu aldım. Açmama da az kaldı. Sezonda bitiyor. 50. kademeye falan geçtim. Yani yeni sezon geldi mi o paket çekeceğim ya, videoyu da çekerim ona ne çıktı diye. Ya oy, adam iki vuruşta beni öldürdü ya, oha. Bu arada bir de nerf geldi şeye. Buzz Lightyear'a. 200 daha az vuruyor. Ay. Tamam artık bana vuramayacaksın.
Pazara gitti de. Bu ne lan? Bunu niye buraya atarsın? Hangi otizmli buraya atar yani? Tamam. Güzel. Ben öldürdüm. O Dynamike işi niye oldu bu aslında da? Ya abi Dynamike kaç saniyedir sersemletiyor ya? Neyse. Ne? Ulti attım lan ben. Ulti attım ben, nasıl gol oldu? Lan oğlum bana gelecek sandım ya. At lan eve onu. Aa, atamaz ki. Ay, eksi yedim, ne kadar iyi ya. Mortis gitsene ya. Son saniyeler zaten. Abi ya. İki eksi de gittim. Ne kadar da güzel. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.